Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı? Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
ZULME İSYAN EDEN UYGUR KADIN TUTUKLANDI. Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki halkın mal varlığına nasıl çöktüğünü sosyal medyada anlatarak isyan eden Uygur kadının tutuklandığı ortaya çıktı. Bir ay önce Çin rejiminin topraklarını gasp ettiği Doğu Türkistan'ın Kumul şehrine bağlı Astana kasabası ikinci kent birinci mahalleden Belkız adındaki bir hanımefendi yerel yetkililerin topraklarına el koyduğunu ifşa eden bir video kaydederek Çin kaynaklı sosyal medya platformunda paylaşmıştı. Belkıs Hanım, topraklarımızı bizden alırsa biz nasıl geçineceğiz? Üç çocuğu nasıl okutacağız? Bize sahip çıkacak yok mu? Bize sahip çıkan yok mu? Hükümet, bize böyle zulmedeceğinize kurşuna dizseydiniz daha iyiydi. Hapse atarak yok etseydiniz, öldürerek yok etseydiniz olmaz mıydı şeklinde işgalci Çin'in bölgede yürüttüğü zulme isyan etmişti.
Bizga ega bo'ladigan davlat yo'qmi? Bizga ega bo'ladigan odam chiqmidi? Bu odillik bormi jahonda? Yerlarimiz mashina tortib olsin, tortib olamdi. Bizni so'raydigan odam bormi?
Çin sosyal medyasında viral olan video kısa süre sonra Çin polisi tarafından silinmişti. Kamp tanığı Zümret Davut hanımefendi o görüntüleri kaydetmeyi başarmış ve kişisel sosyal medya hesabından dünyaya ifşa etmişti. Zümret Hanım bu olayın üzerinden Belkıs Hanım'ın cesaretine hayran kaldığını ifade ederek onun güvenliğinden endişe duyduğunu dile getirmişti. Nitekim korkulan oldu. Video yayıldıktan iki gün sonra Çin Güvenlik Biriminin Belkıs Hanım'ı gözaltına aldığı ortaya çıktı. Özgür Asya Radyosu muhabirinin uydu telefonu aracılığıyla iletişime geçtiği Kumul'daki Astana Köyü Polis Karakolu Müdürü Belkıs Hanım'ın liseden mezun olup üniversiteye giriş sınavını geçememesinin ardından bir süre kitap ve okuma materyalleri işiyle uğraştığını, Uygurlara yapılan ayrımcılık nedeniyle iş hayatında pek başarılı olamayınca çiftlikle uğraşmaya başladığını ve bütün birikimini sekiz dönüm araziye yatırarak ekin işleri yapmaya başladığını, ta ki videoları viral olana kadar serbest olduğunu anlattı.
Fakat iki bin yirmi dördün Nisan ayının ortasına gelindiğinde tarım arazilerine yerel yetkililer tarafından el konulduktan sonra isyan ederek Doğu Türkistan genelinde her bir çiftçinin temel sorunlarından biri olan kendi topraklarına sahip çıkamama durumunu sosyal medyada paylaşması sonucu tutuklandığı öğrenildi. Videoda hükümet güçlü diye bu kadar acı çektirmeden bizi öldüremezler mi? Bütün bu acıları çekeceğimize ölürsek daha iyi olmaz mıydı sözleriyle Çin rejiminin dayanılmaz zulmünü ifşa eden Uygur kadın tutuklanarak hapse mahkum edildi. Bilgilere göre Astana Köyü Polis Karakolu Müdürü videonun yayınlanmasından iki gün sonra Belkıs Hanım'ın tutuklandığını doğrularken, Belkıs Hanım'ın daha önce de hükümete bir şikayet mektubu sunduğu için karakola çağrıldığını, ancak önceki gözaltının arazi, arazi meselesiyle ilgili videoyla bağlantılı olup olmadığı konusunda net bir bilgi paylaşmadı. Şu anda İsveç'te yaşayan sığınmacı eski bir polis memuru Özgür Asya Radyosu'na verdiği, Özgür Asya Radyosu'na verdiği ilgili röportajda Çin'de mülkiyet hakkı diye bir şeyin olmadığını ve kimsenin mülkiyetinin garanti edilemediğini ifade ederek Belkıs Hanım'ın Doğu Türkistan genelindeki çok büyük ve acil konulardan birini gündeme getirdiğini, bu ifşadan dolayı Çin rejiminin kendisini cezalandıracağını, çünkü bu gibi olaylarda yetkililerin hoşlanmadığı söylemler doğrultusunda direkt devleti bölmeye teşebbüs suçlaması yöneltilerek ömür boyu hapis cezasına mahkum edilebileceğini dile getirdi. Nikaragua, Çin'in elli milyar dolarlık kanal planını iptal etti. Nikaragua, Pasifik ve Atlantik okyanuslarını bağlayacak Çin destekli elli milyar dolarlık kanal projesini on yılın ardından iptal etti. Nikaragua Ulusal Meclisi'nde sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yapılan oturumda H K Nikaragua Kanal Geliştirme Yatırımı adlı firmanın sahibi Çinli iş insanı Wang Jing'e verilen izinler iptal edildi. elli milyar dolarlık proje kapsamında Nikaragua'yı boydan boya kat eden bir kanal açılması ve okyanuslar arası ticaretin bu hat üzerinden gerçekleştirilmesi planlanıyordu. Firma sahibi Wang'a proje izni iki bin on üçte verilmişti. İlk etapta iznin elli yıl daha uzatılabileceği belirtilmişti. iki bin yirmi dörtte kanalın inşası için temel atma töreni düzenlenmiş fakat projede herhangi bir ilerleme kaydedilmemişti.
İzinlerin iptaline yönelik teklifin Nikaragua Devlet Başkanı Daniel Ortega tarafından meclise sunulduğu aktarıldı. Ulusal Meclis Başkanı Yardımcısı sürekli değişen ulusal ve uluslararası ortamı göz önünde bulundurarak böyle bir karar aldıklarını belirtti. iki yüz yetmiş sekiz kilometre uzunluğundaki kanal özellikle ülkenin temiz su kaynaklarından Nikaragua Gölü'ne zarar verebileceği endişesiyle çevrecilerden ve bilim insanlarından tepki toplamıştı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.